Selamün aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. İslam'ı doğru kaynaklardan öğrenmek, imanınızı güçlendirecek bilgilerle hayatınıza rehberlik etmek ve gündelik yaşamınızda dini hassasiyetlerinizi artıracak içeriklere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün daha fazla kişiye ulaşarak İslam'ın güzelliklerini anlatmayı ve bilinçli bir ümmet oluşturmayı hedefliyoruz. Bu yolda sizlerin desteği bizim için çok kıymetli. Ayrıca yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak en güncel içeriklere ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen bu güzel topluluğun bir parçası olun ve sevap zincirine katkıda bulunun. Unutmayın, abone olmak sadece bir tıklama ama sonuçları sonsuz ahiret hayatınız için büyük bir adım olabilir. Dualarınızda bizi de eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanoğlunun hayatını düzenlemek, huzurlu bir toplum ve aile düzeni sağlamak amacıyla Allah'ın vahyi doğrultusunda insanlara rehberlik etmiştir. Bu rehberlik insanın hem dünyevi hem de uhrevi hayatını kapsayan geniş bir alanı içerir. Cinsel hayat da bu alanlardan biridir. Cinsellik, yaratılışın bir gereği ve neslin devamı için temel bir ihtiyaç olmakla birlikte insanın fıtratına uygun sınırlarla çevrelenmiştir. İslam dini, cinsel hayatı helal çerçevede yaşayan bireyleri teşvik ederken, harama götüren yolları ve fiilleri kesin bir dille yasaklamıştır. Peygamberimiz bu konuda ümmetini uyarmış, aile hayatının huzurunu ve bireylerin ahlaki duruşunu koruyacak prensipler ortaya koymuştur. Bu prensipler hem Kur'an ayetleri hem de hadisler aracılığıyla müminlere bildirilmiştir. İslam'a göre cinsel ilişkinin en temel şartı bir erkekle bir kadın arasında meşru bir nikah bağı bulunmasıdır. Nikahsız olarak kurulan ilişkiler İslam'da zina olarak tanımlanır ve büyük günahlardan biri olarak kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de zina, çirkin ve kötü bir yol olarak nitelenmiş ve şöyle buyurulmuştur. Zinaya yaklaşmayın çünkü o gerçekten çirkin bir iş ve çok kötü bir yoldur. Peygamber Efendimiz de zina eden kimse mümin olduğu halde zina etmez buyurarak bu fiilin nedenle ağır bir günah olduğunu ifade etmiştir. Zina sadece bireyin manevi dünyasına zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda aile bağlarını koparır, toplumsal düzeni bozar ve insan onuruna aykırıdır. Bu nedenle İslam, zinaya götüren her türlü yolu kapatmayı amaçlamış ve müminlerin iffetli bir hayat sürmelerini öğütlemiştir. Cinsel ilişki konusunda yasaklanan durumlardan biri de hayız, adet ve nifas, lohusalık dönemlerinde kadınla ilişkiye girmektir. Kur'an-ı Kerim, Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetinde bu durumu açıkça yasaklamış ve şöyle buyurmuştur. Sana kadınların ay halini soruyorlar. De ki o bir eziyettir. Ay halinde kadınlardan uzak durun ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. İyice temizlendiklerinde ise Allah'ın size emrettiği yerden onlara varın.
Bu ayet, adet ve lohusalık döneminde cinsel ilişkiyi yasaklamakla kalmamış, aynı zamanda bu durumun bir eziyet, yani kadının hem fizyolojik hem de psikolojik olarak hassas bir dönem geçirdiğini ifade etmiştir. Peygamber Efendimiz de bu dönemde cinsel ilişkiden sakınılmasını öğütlemiş ve eşlerin bu süreçte birbirlerine sevgi ve şefkatle yaklaşmalarını tavsiye etmiştir. Bu yasak, kadınların sağlığını korumak ve eşler arasında saygıyı artırmak gibi hikmetler barındırır. Bir başka haram olan cinsel ilişki şekli ise anal ilişkidir. Peygamberimiz bu tür bir ilişkiyi kesin bir dille yasaklamış ve bunun Allah'ın gazabını çekeceğini ifade etmiştir. Hadis-i şeriflerde kadınlarına arkadan yaklaşanlar lanetlenmiştir buyrularak bu fiilin fıtrata aykırı olduğu vurgulanmıştır. Anal ilişki hem sağlık açısından ciddi tehlikeler taşır hem de yaratılış amacına uygun değildir. İslam, insanın hem bedenini hem de ruhunu koruma altına almayı amaçladığı için bu tür fiilleri haram kılmıştır. Ayrıca bu tür davranışlar eşler arasındaki sevgi ve güven bağlarını zedeler, evlilik hayatında huzursuzluklara yol açar. Cinsellikteki bir diğer önemli husus ise eşlerin birbirine rızaları olmadan zorla yaklaşmamalarıdır. Peygamber Efendimiz evlilik ilişkisinin sevgi, saygı ve rıza temelinde inşa edilmesi gerektiğini belirtmiş ve eşlerin birbirine anlayışla yaklaşmasını öğütlemiştir. Zorla kurulan bir ilişki evlilik hayatında duygusal kopukluklara ve huzursuzluklara neden olabilir. Bu nedenle eşlerin karşılıklı rızasını gözeterek hareket etmeleri evlilik bağını güçlendiren bir unsurdur. Peygamberimiz, kadınlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır buyurarak evlilikte karşılıklı hakların önemine dikkat çekmiştir. İslam, cinsel ilişki gibi mahrem konuların mahremiyet çerçevesinde yaşanmasını emreder. Peygamber Efendimiz eşlerin özel hayatlarını başkalarına anlatmalarını ya da başkalarının görebileceği yerlerde ilişkiye girmelerini kesinlikle yasaklamıştır. Mahremiyetin korunması hem bireysel hem de ailevi itibarın korunması açısından önemlidir. Peygamberimiz bu konuda şöyle buyurmuştur. Eşleriyle birlikte olduktan sonra bunu başkalarına anlatan kimseler Allah katında en kötü insanlar arasındadır. Bu hadis, cinsel hayatın gizliliğinin ne kadar önemli olduğunu ve mahremiyetin ihlal edilmesinin ne büyük bir hata olduğunu göstermektedir. Ayrıca eşlerin birbirine sadakati, evliliğin temel taşlarından biridir. İslam, eşlerin sadece birbirlerine ait olduğunu ve başka kişilerle kurulacak ilişkilerin büyük bir günah olduğunu açıkça ifade eder. Evlilik, karşılıklı güven ve bağlılık üzerine kurulu bir müessesedir ve bu bağın korunması gerekir. Peygamber Efendimiz, eşler arasında sadakati ihlal eden her türlü davranışı kınamış ve müminlere evliliklerine zarar verecek fiillerden uzak durmalarını tavsiye etmiştir.
İslam'ın haram kıldığı bir diğer fiil ise hayvanlarla cinsel ilişki gibi yaratılışa tamamen aykırı davranışlardır. Bu tür fiiller insanın onuruna ve fıtratına tamamen aykırıdır ve ağır günahlardan biri olarak kabul edilir. Peygamber Efendimiz bu tür davranışları lanetlemiş ve bunların toplumun ahlakını bozacağını belirtmiştir. İslam, insanı hem maddi hem de manevi kirlenmeden korumayı amaçlar ve bu tür fiillerin her türlüsünü kesinlikle yasaklar. Peygamber Efendimizin cinsel hayatla ilgili uyarıları insanın hem bedensel hem de ruhsal sağlığını korumayı amaçlar. Bu uyarılar insanı haramdan sakındırarak helal dairede huzurlu bir hayat sürmesini sağlar. İslam, cinsel hayatı fıtrata uygun bir şekilde düzenleyerek bireylerin ve toplumun huzurunu temin etmeyi hedefler. Peygamberimizin bu konudaki tavsiyeleri aile hayatının huzuru, bireylerin mutluluğu ve toplumsal düzenin korunması için büyük önem taşır. Müminler bu emir ve yasaklara riayet ederek hem bu dünyada hem de ahirette saadete ulaşmayı amaçlamalıdır. Cinsel hayat insanın hayatının önemli bir parçasıdır ve bu konuda Peygamberimizin rehberliği insan için bir nur ve hidayet kaynağıdır. Bu rehberliği dikkate alarak yaşamak bireysel ve toplumsal huzurun anahtarıdır.